Evet değerli Art TV izleyenleri, peki biz bu ayı rasat ederken basit bir dürbünle veya biraz daha gelişkin bir teleskopla veya çok daha gelişkin bir teleskopla ayı rasat ederken neyin isminin ne olduğunu ve nerede olduğunu nasıl bileceğiz? Şimdi bu konuda benim bir hocam olmadı ama kendi araştırmalarımla ve kendi bazı faaliyetlerimle kendim çeşitli seferlerde, çeşitli aletlerle ayı bir hayli rasat ettiğimi hatırlıyorum. Şu anda öyle bir rasat imkanı olmasa bile şu anda elimde olan aletlerle ve elimde olan bilgisayar imkanlarıyla bir rasat halinde ayda neyi nasıl görürüz, nasıl onları konumlandırırız? Şimdi şu andaki yapmaya niyet ettiğim sunumumun konusu budur. Şimdi evvela bu ayın denizleri veya yekpare bir okyanusu, artık nasıl tarif edersek edelim. Şimdi oradaki çeşitli havzaların ve o havzalardaki denizlerin ya marelerin ya bunların boğazlarla birbirine iltisaklı olduğu tasavvurda yekpare bir okyanusun kısımlarının diyelim, ayın umumi diskindeki gözüküşünde hangi konumlarda ve hangi yönlerde diyelim, mecazi olarak hangi yönlerde görebiliriz bunları. Şimdi bunları biraz daha berrak bir mantıkla düzenlemek ve bir belki hem kendi zihnimi daha berrak hale getirmek hem de meraklarına yol göstermek amacıyla şöyle bir kurguyu ben yaptım. Şimdi evvela şu ayın diskini geometrik olarak bir zapturapta almak için diyelim. Bunu 4 ucundan önce noktalarını işaretledim. Sonra bu 4 noktayı veya 4 ucu esas alan bir dörtgen ile bunu etrafından kuşatan ve o noktalardan geçmek şartıyla kenarları tarif edilmiş bir dörtgen çerçeve içerisine aldım. Ve o dörtgen çerçeve içerisinde tam olarak sığacak bir hal ve şartta ayın diskinin çeperini de o dörtgenin içerisine dörtgenin kenarlarına birer noktadan değmek şartını sağlayarak bir kapalı eğriyi tarif ettim. Şimdi böylece belki biraz daha bir zapturapta alınmış oldu bu ayın vahşi ıssızlığı diyelim. Şimdi ayrıca şurada gördüğünüz üzere bir yön pusulasını ilave ettim. Şurasına kuzey, şurasına doğu, şurasına güney, şurasına batı dedim. Şurasını merkezi konumu kabul edersek, şimdi mesela şuradaki münferit deniz dediğimiz Mare Crisium ya Buhran Denizi'nin konumu merkeze göre takriben kuzeydoğu yönünde oluyor. Ama çepere yakın olsa bile tam da çeperde değil bu görünüşe göre. Kuzeydoğu yönünde çepere yakın bir konumda. Öte yandan şu futbol topunun sübabına teşbih ettiğim şuradaki Tycho krateri ise buradaki tasavvurda takriben bu çeyreğin ya kuadrantın güneydoğu kısmında çepere şöyle böyle yakın bir konumda tebarüz ediyor. Şimdi bunu tarif ederken de şu usulü kullandım. Aslında son derece basit. Şimdi şunu şuradan önce resim programında açtım.
Tabii burada bu programın kendi işlevi olan cetvelleri, ızgara sistemini ve diğer göstergeleri açtım buradan önce. Bu çizimlere kolaylık sağlaması açısından şu ayın diskini öyle bir ayarladım ki tam şu uçtaki noktaları şu çizgilere hizalansın. Şimdi ondan sonra şuradaki şekil özelliklerini, işlevlerini kullanarak, tabii öncelikle şu uç noktaları şöyle işaretlemiştim. Mesela şu çizgiyle şurayı işaretledim. Yine şunu işaretledim. Şuradan tam olmadı bu. Sol elimle bari çalışayım. Neyse şunu seçelim. Dörtgen çerçeveyi buradan farklı bir renkle Evet. Kabaca şöyle bir dörtgen çerçeve içerisine aldım. Ondan sonra da başka bir renkte de şu diskinin çeperini vurgulayalım. Bu dörtgen şeklin köşelerinden birine gideceksiniz. O köşelerin birine şu işaretleyiciyi sabitleyeceksiniz. Ondan sonra diğer köşeye, çaprazdaki köşeye doğru köşegenden tarif ederek şu eğriyi tarif edeceksiniz. Öyle. Evet. Takriben bunu da tarif ettik. Şimdi ondan sonra mesela şunu tarif edelim. Şu Buhranlar Denizi'ni çeperini kırmızıyla işaretleyelim. Evet. Şimdi bunu tarif ettikten sonra şuradan o futbol topunun sübabına teşbih ettiğimiz ışınlı Tycho kraterini de şuradan tespit edelim. Tycho çanağı şuradan.
Şimdi şu iki mevki diyelim. Ayın basit ve bir sade kişinin dürbünle dahi, hatta gözüyle dahi seçebileceği kadar belirgin oluşumlar. Bunun buradaki konumunu tarif etmek amacıyla şuraya bir yön pusulası çizelim mesela. Şurada diskinin çeperini şu şekilde tarif edelim. Temsili olarak. Şimdi dört yönü çizelim şurada. Tam olmadı bu. Şimdi kuzey, güney, doğu, batı. Ben harita yönüne göre düşünüyorum. Bunu bir harita gibi düşünsek. Haritanın kuzeyi, haritanın güneyi, haritanın batısı, haritanın doğusu. Şimdi şurası kuzey. K diyelim oraya. Şurası güney. Şurası batı. Şurası doğu. Şimdi bu durumda bunun minyatürü oluyor. O zaman mesela şuradaki oluşumu şu merkeze göre nasıl tarif ederiz? Şu çeyrekte kalır değil mi? Kuzeydoğu kuadrantında veya çeyreğinde kalır. Şimdi mesela şurayı, şu kuadrantı şöyle belirginleştirsek, şurayı, şurası da merkez diye düşünsek.
İşte merkez diye düşünsek. Şimdi merkeze göre bu şey oluşum besbelli bu kuzeydoğu kuadrantında şuralarda bir yerde diyelim. Şöyle bir yerde. Tycho ise güneydoğu kuadrantında şu hatta biraz daha yakın. Şöyle bir yerde. Belki şöyle olabilir.
Niye zorlanıyor? Böyle açıklamıyı anlayamadım ben ya.
Evet, şimdi basit bir yöntemle bunları görüp, algılayıp, idrak edip isimlerini görüntüsüyle özdeşleştirmenin veya mütekabil düşünmenin bir basit yolunu bu şekilde tarif etmiş olduk.